Arkadaşlar merhaba. Sayın Bakanımız yeni yeni açıklamalar yapmaya devam ediyor. Bugün yine bir özel röportaj verdi. Bu özel röportajda da özellikle bu öğretmen meslek kanunu ile alakalı ve müfredatla alakalı bilgiler paylaştı. Önce bugün Sayın Bakan ne söyledi onu bir dinlemek istiyorum. Siz de dinleyin istiyorum arkadaşlar.
Kalkınma Partisi ve Sayın Cumhurbaşkanımız 14-28 Mayıs seçimlerinden önce kendi hayallerini, kendi ideallerini, ben Cumhurbaşkanı olursam bunları yapmak istiyorum, önümüzdeki yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak istiyorum ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanımız seçildi ve ben Cumhurbaşkanımızın atadığı bir bakanım. Dolayısıyla ben seçimlerde demokratik kültür bunu gerektirir. Sayın Cumhurbaşkanımızın vatandaşa taahhüt ettiği ve vatandaştan da oy almasını sağlayacak olan bir ideali hayata geçirmek için çaba sarf edeceğim. Bunu yaparken kuşkusuz demokrasi ve hukuk devleti sınırları içerisinde kalarak objektiflik ölçütleri içerisinde.
Sayın Bakan'ın açıklamalarını dinledik hep birlikte. Sayın Bakan özetle şöyle söylüyor. Diyor ki Sayın diyor Cumhurbaşkanı 14-28 Mayıs seçim sürecinde ne söylemişse tabii ki diyor onları yerine getirmek isteyecektir. Ben de diyor Sayın Cumhurbaşkanı tarafından atanmış olan bir bakanım. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu vaatler doğrultusunda çalışmalar elbette yürüteceğim diyor. Ve bu doğrultuda diyor çalışmalarımı şekillendirmem gerekir diyor. Çünkü ben bu hükümetin bir bakanıyım diyor, kabinenin bir üyesiyim diyor. Peki o halde Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha önce yapmış olduğu şu açıklamayla ilgili Sayın Bakan ne söyleyecek? Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasını da dinleyelim.
Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor yapmış olduğu açıklamada? Kamuya işe alımlarda diyor, mülakatları kaldırarak diyor, görevin getirdiği zorunluluklar haricinde kamu personeli seçme sınavına göre biz memurlarımızı atayacağız diyor. Şimdi dolayısıyla burada öğretmenler de kamuya alımların içerisinde yer alan meslek grupları içerisinde olduğuna göre ve Sayın Cumhurbaşkanımız mülakatları kaldıracağız sözü vermesine rağmen Sayın Bakan'ın yapmış olduğu nedir? Ve diyor ki bugün Sayın Bakan, tekrar etmemiz gerekirse, ben diyor elbette bu kabinenin bir üyesiyim. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından atandım ben diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ne derse onun politikaları çerçevesinde ben de çalışmalar yürütürüm diyor. Şimdi o zaman burada bir zıtlık var. Burada anlaşılmaya açıklanmaya değer bazı konular var. Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı mülakatları kaldıracağım derken Sayın Bakan'ın uygulamaları bununla tam bir zıtlık içerisinde sevgili arkadaşlar. Öyleyse Sayın Bakan işine geldiği gibi maalesef konuşuyor. Yani dün söylediği başka bir şey, bugün söylediği başka bir şey. Bunu biz birçok kez gördük aslında. Mesela bu mülakat süreciyle alakalı yapmış olduğu açıklamaları da biz sıklıkla dinliyoruz. Mesela şöyle diyelim. <coughs> Mülakatla ilgili daha önce yapmış olduğu açıklamalarda komisyondaki üyeler işte öğrencilerin, öğretmen adaylarının ya da öğretmenlerimizin KPSS puanlarını bilmeyecek şeklinde açıklama yapmıştı. Kimse kimseyle ilgili bir fikir beyan etmeyecek açıklaması yapmıştı. O dönemler hep şunu söylemiştik biz, yani nasıl bilmeyecek? Sonuç itibariyle burada öğretmen atamasına başvuran öğretmen arkadaşlarımızın kamu personeli seçme sınavı puanları sistemde yüklü. Şimdi bu sistemde yüklü olan bu puanları Milli Eğitim Bakanlığı'nın yetkileri, dolayısıyla komisyon üyeleri nasıl görmüyorlar? Yani sistemde yüklenmiş olan bir şeyi nasıl görmüyorlar? Hani görmeyecek, bilmeyecek ne demek? Demiştik. Sonra tekrar bir açıklama geldi. Dedi ki evet, yani burada komisyonda bulunan üyeler bu adayların puanlarını görecekler ama bu kez de dendi ki sıralamasını bilmeyecek. Burada fark eden çok fazla bir şey yok yani puanlama bilindikten sonra. Ya da Sayın Bakan'ın söylediği gibi eğer %50, %50 ve %50 KPSS'nin geçerli olacağı bir sistemde mülakatlarla ilgili puanlar yuvarlama yapılmayacaksa o zaman bu puanları kamu personeli seçme sınavından alınan puanları niye biliyorlar? Bilmelerine ne gerek var öyleyse? Tamamen bir zıtlık, tezat içerisinde olan durumlarla biz karşı karşıyayız. Bu ilk defa mı? Hayır, bu ilk defa değil arkadaşlar. Siz de yakından takip ediyorsunuz. Yani Sayın Bakan Yusuf Tekin göreve geldikten sonra yapmış olduğu açıklamalar ve bu yaklaşık 7 aylık, 8 aylık süreç içerisinde yapılan açıklamalar tamamen birbiriyle örtüşmeyen, birbirini tutmayan ifadeler ve açıklamalar maalesef. Yani işine gelindiği gibi bugün böyle olması gerekiyor, yarın işte başka türlü olması gerekiyor. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir sözü var siyasetle ilgili. Siyasette dün dündür, bugün bugündür diyor. Dün dündür, bugün bugündür anlayışıyla Milli Eğitim camiası yönlendirilemez, yönlendirilmemelidir. Burada öğretmenler beklentiye sokulduktan sonra yapılan atama sayısının düşüklüğü ki 20 bin tane atama yapılacak inşallah.
Diğer taraftan mülakatla ilgili verilmiş olan sözler varken üzerine yeni açıklamaların yapılması, ardından öğretmen meslek kanunu ile ilgili değişiklikler. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın bir önceki hükümetinde görev alan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer diyor ki uzman öğretmenlikte diyor biz süreyi düşüreceğiz diyor. 5 yıla düşüreceğiz diyor. Şimdi bugün geldiğimiz noktada bundan daha 1,5-2 ay önce Sayın Milli Eğitim Bakanı işte bunu 8 yıla düşürmeyi planlıyoruz derken bugün meclise sunulacak olan Öğretmen Meslek Kanunu'nda uzman öğretmenlik yine 10 yıl, baş öğretmenlik ise 20 yıl istiyor. Şimdi burada kaldırılan şey nedir? Bu uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlikle ilgili yapılan kademe sınavları vardı. Bu sınavlar kaldırılmış oluyor. Peki ne devreye giriyor? Devreye giren ise arkadaşlar öğretmen akademileri. Aynen öğretmen atamalarında yapılacağı gibi. Şimdi öğretmen atamalarında da öğretmen akademileri konusu gündemde biliyorsunuz. Bununla ilgili şu açıklamayı yapmak isterim size. Arkadaşlar, Sayın Yusuf Tekin Bakan olduktan sonraki dönemde işte ilk 11 Eylül tarihinde yaptığı açıklamada mülakat konusundan bahsetmişti. Sonra 23 Eylül tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı Milli Eğitim Bakanımla tekrar görüşeceğim dedi. O dönemde yapılan görüşmede Sayın Tayyip Erdoğan, yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu mülakat meselesiyle alakalı bir çözüm üretilmesini aslında istedi. Ve o dönemde Sayın Yusuf Tekin şuna ikna etti Sayın Cumhurbaşkanımızı. Bu yılda yapalım. Bundan sonraki dönemle ilgili ya eğitim fakültelerinde bu işin mülakat meselesinin tamamlanması, bitirilmesi ya da öğretmen akademileri konusuyla bu mülakat meselesini bitirelim şeklinde söz verildi o dönemde. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu yıl son kez olarak mülakatın yapılması nihayetinde kararlaştırıldı ve süreç devam ediyor biliyorsunuz. Ancak bundan sonraki dönemde yani 2024-2025 eğitim öğretim döneminden itibaren artık bu mülakat meselesi bizim gündemimizden çıkmış olacak. Ne olacak peki? Nihayetinde öğretmen akademileri vasıtasıyla öğretmenler o sürece hazırlanmış olacak. Şöyle ki 2024 yılı kamu personeli seçme sınavına girecek olan öğretmen adayı arkadaşlarımızı ilgilendiriyor bu. Bir defa onu tekraren söylemiş olalım. 2023 yılında sınava girmiş ve şu anda halihazırda atama için başvuran öğretmen arkadaşlarımızı ilgilendirmiyor bu konu. Şöyle ki 2024 yılı sınavına giren öğretmen adayları, öğretmen arkadaşlarımız nihayetinde bir yıllık ki 4 dönem halinde söyleniyor ve bu dönemlerin işte 10 haftadan aşağı olmayacağı söyleniyor.
Eğer eğitim fakültesi mezunuysa bu 3 dönem şeklinde tamamlanmış olacak. Fen Edebiyat Fakültesi mezunuysa, formasyon almışsa veya başka fakültelerden mezun olmuş, işte İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olmuş ve ardından da işte formasyon almış. Eğer bu şekildeyse de diyor bunlar için 4 dönem. Eğitim fakültesi mezunları ise diyor 3 dönem şeklinde öğretmen akademilerinde bir öğretmenliğe hazırlama süreci yaşanacaktır diyor. Yani bu aslında öğretmenliğe hazırlama olarak tanımlanıyor ve bunun sonunda yapılacak olan sınavlarla diyor buralarda başarılı olanlar öğretmen olarak atanmış olacak. Şimdi burada öğretmen akademisi olayı işin doğrusu zaman kaybıdır dedik ama iyi tarafı şu: mülakat olmayacak ve öğretmen akademilerine kamu personeli seçme sınavıyla öğretmen arkadaşlarımız alınmış olacak. Oradan mezun olduktan sonra diyelim veya orada başarı gösterdikten sonra da atama süreci başlamış olacak. Yani tercihler dönemi başlamış olacak arkadaşlar. Yeni Öğretmen Meslek Kanunu'na göre şu andaki uygulama, yani Sayın Bakan'ın yapmış olduğu açıklamalar ve uygulama bu minvalde gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabi bunu önümüzdeki yıldan itibaren biz görmüş olacağız. Şimdi dolayısıyla aslında bir yerde bu şekilde yaparak yani Sayın Cumhurbaşkanı'na da şu söylenmiş oldu. Dolayısıyla bu öğretmen akademileri sayesinde mülakat konusu kalkacak. Dolayısıyla sizin verdiğiniz söz de tutulmuş olacak. Ancak bununla ilgili tabii seçimlerden hemen sonraki süreçte 2023 sınavında bu mülakat meselesi veya sözlü sınav meselesi niye uygulandı veya niye uygulanıyor? Bunun sorgulanması gerekiyor ve biz bunu defaatle zaten sorguluyoruz, söylüyoruz. Arkadaşlar nihayetine baktığımız zaman süreç, öğretmen meslek kanunu ile ilgili süreç bu şekilde devam etmektedir. Ve bundan sonra 2024 yılı sınavına girecek arkadaşlara da birkaç bir şey söylemek istiyorum açıkçası buradan. Arkadaşlar artık zamanımız iyice daraldı. Bugün itibariyle 3 Haziran'dır ve nihayetinde yeni yapılacak olan sınava da az bir süre kaldı. Yaklaşık 41 günlük bir süre kaldı. Süre daraldı. Bundan sonra ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım diye soruyorsunuz. Arkadaşlar bundan sonraki süreçte yani konu ezberlemeye çalışmanın çok fazla bir anlamı olmayacaktır sizlere. Bu süreci şöyle değerlendirebilirsiniz. Yani bu 40 günlük süreci şu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Deneme sınavı çok yoğun bir şekilde çözmeniz şart. Bununla birlikte ya işte kurumların yapmış olduğu genel tekrarlar var. Bu genel tekrarlara katılma şeklinde bilgilerinizdeki eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Ve özellikle deneme sınavlarını yaptıktan sonra arkadaşlar çözümlü deneme sınavları olursa bu iyi olur.
Nihayetinde hani hata yaptığınız konuları görmenizi sağlayacaktır. Hata yaptığınız konularla ilgili tekrarlar yapabilirsiniz. Sınavdan önceki dönemde çıkmış sınav sorularını çözmenizde fayda var. Ancak bu şu anlama gelmiyor. Ben 2023 yılındaki kamu personeli seçme sınavındaki soruları çözdüm. Oradan 90 tane net yaptım. O zaman bu yılki sınavdan da 90 tane yaparım. Arkadaşlar bu da sizi yanıltmasın hiçbir şekilde. Önceki çıkmış sınav sorularını çözmeniz bu yıl sizin sınavdan kaç net yapacağınızı göstermeyecektir. Bunu unutmayınız. Şundan dolayı söylüyorum. Hazırlık sürecinde bütün öğretmenler derslerini anlatırken önceki yıllardaki çıkmış sınav sorularına göre bu derslerini anlatmaktadırlar. Dolayısıyla onlar aslında siz dersleri işlerken size veriliyor. Dolayısıyla siz onu orada çıkmış sınav sorularını çözdüğünüzde gerçekteki sınav netinizi görmüş olmayacaksınız. Çözmenizde fayda var. Soru tipini görmeniz için çözünüz. Ama dediğim gibi bu sizin kesin kaç net yapacağınızı gösteren bir kriter değildir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Mutlaka farklı deneme sınavlarına girin ve deneme ortamında mümkün olduğunca deneme sınavlarına girmeye çalışın sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki 40 günlük sürecinizde bu şekilde değerlendirirseniz sizin için iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar. Tabi bundan sonra tekrar diğer başka videolarda da görüşürüz inşallah. 10 Haziran tarihinde mülakat yerleri açıklanacak. O dönemde tekrar muhtemelen görüşeceğiz sizlerle. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi akşamlar.